Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, aldığım bilgilere göre bugün Yalı'da çekim var. Seyran ve Ferit birlikte Yalı'da setleri var. Ve tabii en büyük haber ise Halis Ağa da sette. İşte sizler için bugünkü Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgiler kanalımızda anında yayınlanıyor. Bunun için kanalımı desteklemeli ve abone olmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.